Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve bugün bir hapishane odasından kaçacağız arkadaşlar. Yani umarım iyisinizdir. Nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor filan. Yorumları yazamadığınız için maalesef babam öyle ayarlamış. Neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar on beş abone olunca Roblox ismimi vereceğim. Haberiniz olsun. Hadi oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık ve yağmur yağıyor. Etrafı iyice bir araştıracağım. Burada Start the Room yazıyor arkadaşlar. Biraz yazıları okuyalım. Belki burada özel... Orada bir sandık mı var? Yokmuş ya. Ya şuraya bir çıkabileyim be. Ya. He, buradanmış. Peki. Ah! Hmm. Açıl. Ya kırılma burası. Burada işte oyunu sanırım buradan geçerek bitiriyoruz. Hadi başlatalım. Hmm. Ne yapabiliriz? Şimdi buradan ilk önce şuradan bir çıkalım. Ve buraya geçelim ilk önce. Şimdi yukarıdaki odaya çık gir çıkmamız lazım, girmemiz lazım. Ne yapabiliriz? Hmm. Buradan tıklayıp açabiliyoruz. Ama e, hı? Hı. Hı? Ne oluyor? Buraya basınca bir şey mi oluyor? Açın kapıyı. Ya arkadaşlar ben burada ne yapacağız anlamadım ya. Game mode'a geçebiliyor muyum? Game mode'a geçmeyi bir deneyeyim <laughs> Game mode'a. Geçersem çok iyi olur. Ya hayır! Olamaz. Geçemiyorum. <laughs> Nasıl çıkacağız be? Allah Allah. Bir yerde bulmaca falan mı var?
Allah Allah. Ne yapacağımızı hiç anlamadım.
Emir'cim gidecek misin gitmeyecek misin?
Birazdan ben video çekiyorum şu an.
Ekmek kalmıyor da onun için babacığım.
Tamam. Arkadaşlar vallahi çıkılmıyor ya. Şunları kırmayı bir denesem kırılmıyor da. Zaten. Ya vallahi buradan nasıl kaçacağız? Ne yapabiliriz ki? Reset room desem. Ya şaka yapıyorsun be. Bu kadar kolay mıydı? Şimdi ne yapabiliriz acaba? Hmm. Hayır olmadı be. Ya bunu kıramıyorum ama. Hmm. Dokuz tane balçık topu yaparsam ne olur ki? Yani. Ya! Ya acaba şöyle bir şey mi? Yok hiçbir şey değil. Reset room da yine. Şimdi ben seni oraya koysam ve seni de buraya koysam. Hayır olamaz. Reset room'da yine. Hayır.
Ya ne yapacağız? Şuraya çıkıp mı bir şey yapacağız be? Görünmez blok mu var orada be? Ne yapacağız? Böyle parkur mu yapacağız? Aa, yok. Arkadaşlar ben buranın çıkış yolunu bulamadım. Ondan videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.